Bir tarafta eshab var, gökten inen tabi, gökten inen tenzile tabi olup kurtuluşa eren, bir taraftan da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetindenmiş gibi davranıp bütün hayatları Yahudi ve Hristiyanlara göre olan insanlar var. Kurtuluş tabii ki bunda değildir. Kurtuluş ancak Kur'an'a ve sünnete tabiyetle olur. Kurtuluş ancak Allah Azze ve Celle'nin verdiği nasihatları dinlemekle ve Yahudi ve Hristiyanlara sırt çevirip onları dost edinmemekle olabilir. Bakın günümüzde sizler biliyorsunuz ki maalesef sadece ismi İslam teşkilatı olan elli yedi tane boş, gereksiz Türkiye dahil olmak üzere ülkelerin yan yana geldiğini görmektesiniz. Gittikleri zaman şimdi bunlar eğer İslam teşkilatıysa bunların hayatında ne olması lazım? Önlerinde Kur'an, önlerinde sünnet olması lazım ki Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'ına ve sünnetine göre gitsinler ki bu mazlumlara karşı ne yapsınlar? Bu mazlumların yanında dursunlar, zalimlere, münafıklara, kafirlerin karşısında da sert bir şekilde dursunlar. Bakın İsrail denilen küçücük bir devlet var. Hani tabiri caizse insanlar hani tükürürse tükürüğüyle boğacağı bir devlet var. Ama adam çıkıp ekranların karşısında çok rahat şunu söyleyebiliyor. Aslında adam ne demek istiyor? Bugün elinizde bir telefon varsa İsrail sizin elinizdedir demek istiyor. Yani filanca adam, filanca diktatör veyahut da filanca cumhurbaşkanı diyor. Senin ne pislik yaptığını ben biliyorum, haberin olsun diyor. Bu yüzden zaten hepsinin kuyruğu Yahudilerin elinde olduklarından dolayı maalesef bugün hepsi kardeşlerim gerçekten de Yahudi ve Hristiyanın, Hristiyanların yollarına girdiklerinden dolayı Allah Azze ve Celle bu izzeti onlardan almış. Küçücük bir ülkeyle elli yedi tane ülke savaşıyor. Çok kınamaktan, fazla kınamaktan, dikkatli kınamaktan öteye gidemiyorlar. Eğer bugün İslam devleti olsaydı, bugün gerçekten tabiat Yahudi ve Hristiyanlara değil de Allah'ın kelamına olsaydı bugün bir avuç bu kafir kalkıp bütün dünyaya zulmedebilir miydi? Bütün mazlumlar böyle avaz avaz bağırabilir miydi? Bir tanesi mazlumların sesini duyan yok. Bakın seçim zamanları geldiği zaman ülkemizde at koşturup biz düşersek Gazze düşer, biz düşersek Gazze mahvolur diyen adamların bugün sus pus olduklarını görmekteyiz. Çünkü bunların kuyrukları bu ayetin altına girmektedir. Çünkü Yahudi ve Hristiyanlar onlara dediler ki siz Yahudi ve Hristiyan olmasanız kurtulamazsınız. Onlar kendi kendilerine düşündüler. Vallahi faiz lobisi onlarda, para onlarda, kadın desen onlarda, şehvet desen onlarda, ne desen onlarda var, dünyalık olarak onlardır. Eğer ki biz onlara tabi olmazsa hakikaten nedir? Biz kurtuluşa eremeyiz dediler. İşte bu şeytanın onları aldatmasıdır. İşte bu şeytanın onların gözlerine sürme çekmesi ve hakikatten onların gözlerini batıla doğru sürüklemesidir. Yoksa normalde herkes bilir ki kardeşlerim, bugün mazlumların feryat-ı figanı vallahi bir İslami mesele değil, artık bir insani meseledir. Buna rağmen hala bu tağutlar, hala başımızdaki müstekbirler, hala Yahudi ve Hristiyanlara tabi olmakta, onları dost edinmekte ve kınamaktan başka öteye gitmemektedirler.